Baba yalvarıyorum sana tam kursun önünde bırakma beni. Ya ne olur babacığım.
Kusura bakmayın Ayben Hanım. Okula girdiğinizden emin olmam lazım.
Ya rezil olacağım yine.
Ben rezil olacağım ama sen rezil ol biraz. Terbiyesiz.
Ya bir kere kimse benim kadar rezil olamaz. Okulda lakap taktılar Animal Ahsen diye.
O ne demek kız? O ne demek? Öldürürüm onları.
Hayvansı demek.
Tamam iyiymiş. Ben başka bir problem zannettim. Kadınsı olaydı daha fenaydı değil mi?
Allah korusun.
Aferin.
Ya hayır ya, herkes burada. Baba bari korna çalma. Yeterince ilgi çekiyoruz zaten.
Ya kızım ne olur sus. Gözünü seveyim sus ya. Lütfen. Bana bak, doğru okuluna gidiyorsun. Öyle geyşeler gibi kömüş kömüş gezme sokakta. Yürü.
Ben de burada ineyim. Hadi okulum da yakın. Hadi bay bay. Bay.
Lan gel lan buraya, trafikte tutma beni. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Kız eş. Sen göreceksin, göreceksin.
Şşş, babası hariç.
Aferin kız. Sen olmasan yanmışım ben. Gerçekten yanmışım ya. Ciğerimi anlamıyorlar bunlar benim ya.
Yalnız burada biraz daha oyalanırsak ben de yanacağım biliyorsun değil mi?
Niye?
Sınavı var birazdan.
Ne sınavı kız?
O Türkçe, matematik, fen.
Çalıştın mı bari?
Ayıp ettin sabaha kadar.
Kızım benim be. İşte benim gerçek kızım. Çak. Hiç ablalarına benzeme, tamam mı? Baban gibi ol, baban gibi ol.
Buna da formülleri yazdım.
Ah, aferin kızım benim. İşte babasının kızı. Aferin sana, bravo.
Aslanım hayır, hayır yok, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.